Şu an eski Prag'ın ortasındayım, Old Town'da. Burada bütün tarihi şeylerin, tarihi gezilip görülebilecek yerlerin en ortasında kafeler, club'lar falan. En popülerleri buraya en yakın olanlar genel olarak. Anıt var şöyle arkamda. Kilise var ve saat kulesi var ve Yahudi mahallesi de buraya çok yakın. Hepsinin bir hikayesi var ama hepsini bilmiyorum. Tura katılacaktım. Ücretsiz turlar var ama kaçırdım onu, İngilizce. Şu arkadaki kulenin hikayesi, diyorlar ki bakın birisi daha kısa diğerinden. Bu yapan mühendise, mimara eşit olsun mu diyorlar. Kimse kimseden, hiçbir ırk hiçbir ırktan üstün değildir. Savaşlar bitsin. Adam sarhoşken mi yapıyor, bir yanlışlık yapıyor. Paçayı ele vermemek için sonradan diyor ki biri Havva'yı, diğeri de Adem'i temsil ediyor diyor. Öyle paçayı yırtmış anladığım kadarıyla. Eğer sallıyorsam bir yerimden düzeltin. Bu arkadaki saat kulesi de her saatte böyle camdan şeyler çıkıyor. Onun da videosunu koyarım. Bunu yapan mühendis kör oluyor. <laughs> Öldürülüyor, kör olmuyor. Bundan bir daha yapamasın diye o mühendisi öldürüyorlar. Başka eşi benzeri olmasın diye bu saat kulesinden. Sonra niye ilim bilim yayılmıyor? Arkadaki kilise de 12. yüzyıldan kalma tarihi bir kilise.
Şu an Şubat'ın 22'sinde Prag hakkında, tarihi meydan hakkında genel bir izlenimimiz olduğuna göre biraz da Yahudi Mahallesi'ni inceleyelim. Prag tarihi meydandasınız. Sanata susadınız. Ne yapacaksınız? Burada arkamda tam böyle kilisenin önünde Dali Muka Varol sergisi var. Orada oraya girip sergileri, galerileri gezebiliyorsunuz. İndirimli 6 euro, indirimsiz 8 euro. Her bir kat, toplu fiyatı bilmiyorum. Burada galeriyi gezdiniz. Ayağınıza kara sular indi. Sonra ne yapıyoruz? Birazcık relax. Tam burada Thai masajı devreye giriyor. Burada genelde içeride gördüğüm kadarıyla hep ayağa masaj yapıyorlar. 10 Euro'dan falan başlıyor diye tabela görmüştüm. Bilmiyorum. Burada ayağınızdaki kara suları def ediyorsunuz. Excellent, fantastic, VIP, Allah VIP room varmış, dikkat. Tayland masajına girdik. Bütün siniri, stresi attık. Relaksladık. Sonra da meydanda yöresel yemekleri deneyebiliyorsun. Macaristan'daki gulaşa benzer yine çorbaları var. Patatesli bir çorbaları var. Ördek yemeği ünlü. Bir tane daha vardı ama hatırlamadım. Bakabilirsiniz ama meydandaki yerlerden ziyade ara sokaklarda yemenizi tavsiye ederim. Bir tık daha uyguna gelir. Tam böyle meydanın ortasında yersen hem biraz daha az yersin hem yani fiyat performansı daha düşük şeyler yiyebilirsin. Sanata, masaja, yemeğe doyduysanız biraz da Yahudi mahallesine doğru gidelim. O Franz Kafka'nın da yaşadığı adamdır Kafka. Bu arada parantez içinde orayı da görelim. Sinagoglar var. Bazı yöresel çörek gibi içine bir şeyler dolduruyorlar. Çilek, çikolata, Nutella, onlardan deneyelim. Yahudi mahallesine gelmiş bulunmaktayım. Arkamda sinagog var. Orada da müze yapmışlar orayı da. Girişine 6-5 euro civarındaydı. Onun yanında Yahudi mezarlığı var. İleride de Yahudi belediye binası var. Resmi devlet işleri vesaire onların halledildi. Biraz müzeye dışarıdan bakalım. Burada girişi ve ön cephesi sinagogun. 16. yüzyıldan kalma bir sinagog. Tabii ki de renovasyon yapılmıştır herhalde. Girişi şuradan. Biletler de buradan. Yahudi mahallesindeki mimari de bu şekilde yine korunmuş. Caddenin, sokağın güzelliği. Sokakta tabelayla göstermişler nereye gideceğimizi. Bak, rehber eşliğinde. Biz ne tarafa gideceğiz? Spanish Synagogue tarafına gideceğiz. Old New Synagogue da güzeldi. Onu da bir daha görürüz. Ara sokaklarda gezerken mimarinin etkileyiciliğinin yanı sıra Franz Kafka adını her yerde kullanmışlar. Şuradaki kafenin adı Franz Kafka. Şurada sanırım bir otel var, onun adı da Franz Kafka. Daha taşa Franz Kafka adını vermişler. Lüks lüks markaların mağazaları var. Arkamda bu telaffuzunu nasıl bilmiyorum. Celine mi? Neyse. Burada Bulgari. Şurada Rolex. Burada da Prada dükkanı var. Ben bu sokağa ait değilim, o yüzden koşarak kaçıyorum. Şu an eski yeni sinagogun oradayız. O 1200'lü yıllardan kalma bir sinagog. Efsaneye göre çatısında golem yaşıyormuş. Hala ziyarete kapalı çatısı. İçeriği gezebiliyorsunuz. 5 euro civarında ama çatıya giriş yok. Şu an İspanyol sinagogunun oraya geldik. Burası en yeni sinagog şu an Prag'daki ama yer olarak Altschule denilen buradaki en eski sinagogun üstüne yapılmış. Yani 1850'lerde tekrar yapılmış. Tekrar restore edilmiş 1900'lerde. Yeni 2000 yılında falan en son restorasyonu. İçeride de Yahudi tarihi hakkında sergiler var ve binanın içi gerçekten estetik bir baktığım kadarıyla. Ben bütün binaların içini gezmeyeceğim. Prag'a bir daha geliş sebebim olsun. Tabii ki de Prag güzel bir şehir. Bir daha gelinmeye güzel olması yeter ama bir daha geldiğimde de aktiviteler kalsın diye hepsini bir anda tüketmemek için girmeyeceğim.
Fiyatlar gösterdiğim gibi sadece İspanyol sinagogu için bilet alamıyorsunuz. O Old New Synagogue için ve bunun için toplu olarak alınıyor. Buradaki Yahudi Mahallesi için toplu bilet alınabiliyor. O da yaklaşık en ucuz opsiyonu 10 euro civarında. Ama gelmişken de yapılır. Buraya kadar gelmişken de bir görülür. O 10 euroluk da öğrenci için, yetişkin, adult daha fazla. 14-15 euro civarında. Buraya Spanish denmesinin sebebi de mimari stilinin İspanyol stili olarak tasarlanması. İçerisi de dışarısı da. İspanyol Kilisesi'nin yanında da böyle güzel bir bina var ama bu binanın ne olduğunu bilmiyorum. Haritadan da baktım. Ne olduğunu bulamadım. Bu İspanyol Kilisesi'nden sonra biraz köprünün öbür tarafında olan metronoma gideceğim. Oradan şehrin manzarası çok güzel diyorlar. Bir de oradan şehri göreceğim. Metronomda rüzgarı ölçüyor sanırım. O yüzden metronom deniyor. Metronom normalde saniyeyi ölçüyor. Tik tak tik tak. Gidip keşfedelim biraz.